Adana'nın hafta sonu hava durumunu ve hangi gün riskli yağmur var sizlere bunlardan bahsedeceğim. Hava durumu tahminlerine göre özellikle dikkat etmeniz gereken bir gün var. Sel beklentisinin olabileceği tarihleri de sizlere aktaracağım. Videomun sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinlemenizde fayda var arkadaşlar. Öncelikle videoma geçmeden önce ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak videoların devamlı gelmesini sağlayın ve mutlaka videomu beğenip merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Öncelikle hafta sonu hava durumuna bakalım. Sonra o riskli tarihi sizlerle paylaşacağım. Cumartesi günü Adana'da sabah saatlerinde sıcaklık otuz bir derece iken akşam saatlerinde yirmi iki derecelere düşüyor arkadaşlar. Yağış tablosuna baktığımızda ise cumartesi yağış gözükmüyor. Bulut oranı sabah saatlerinde Adana'da yüzde sıfır iken akşam saatlerinde de gene yüzde sıfır olacak arkadaşlar. Nem oranı sabah saatlerinde yüzde kırk iken Adana'da akşam saatlerinde yüzde seksene çıkacak nem oranı arkadaşlar. Pazar gününü inceleyecek olursak sıcaklık derecesi pazar günü saat öğlen on ikide otuz iki dereceyi gösterirken akşam saatlerinde yirmi üç dereceyi görecek arkadaşlar. Sabah çok sıcak olacak arkadaşlar. Boğucu bir sıcak görüyorsunuz. otuz üç otuz dört derecelere kadar çıkacak arkadaşlar. Yağışa baktığımızda ise Adana'da pazar günü yağış gözükmüyor arkadaşlar. Bulut oranına şöyle bir bakalım. Öğle saatlerinde bulut hiç gözükmüyor. yüzde sıfır olarak gözüküyor. Akşam saatlerine indiğimizde ise gene gözükmüyor. Nem oranına bakacak olursak sabah saatlerinde yüzde elli nem oranı arkadaşlar. üç sularında yüzde kırk, altı sularında yüzde yetmiş, dokuz sularında ise yüzde doksan nem oranı var. Neredeyse yüzde yüzlük bir nem olacak arkadaşlar pazar günü. Ve sizlere o riskli tarihi açıklıyorum arkadaşlar. on yedi Ekim Adana için çok riskli bir tarih arkadaşlar. Sel baskını mevcut olacak. Görüyorsunuz gök gürültülü sağanak yağmur mevcut. Derecesine şöyle bir bakalım. Sabah otuz dereceyi görecek. Akşam saatlerinde yirmi altı yirmi üç derecelere kadar düşecek. Yağış oranı dediğim gibi sel baskını olacak arkadaşlar. Rüzgar hızına şöyle bir bakalım. Rüzgar hızı en yüksek on dokuz kilometre saat olacak arkadaşlar. Fakat şuradan gelen bir rüzgar var. Daha da şiddetlenecek rüzgarlar. Çok dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Sel baskını, dolu baskını olacak bugün. Bugün çok dikkatli olun. Gök gürültülü sağanak yağmur mevcut. Gerekmedikçe dışarı çıkmayın arkadaşlar. Güncel hava durumu bu şekildeydi. Güncel hava olaylarından haberdar olmak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak videomu mutlaka ve mutlaka beğenin arkadaşlar. Sizler için emek veriyorum. Ve merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirterek bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.